Beyler, şimdi yeni oyun bulamadık. Hello Neighbor'a girdim ben de. Arkadaşlar, ben siz görmeden Act bir ve ikiyi bitirdim. Şu anda Act üçteyiz. Şimdi bir sonuna çıldırtma time. Evet. Hala Apotex izliyorum. Ama yani seviyorum. Evet, şu ilk önce bir ayarlara girelim. Evet, ayarlar. Heh. Statik. Tamam. Tamam. Nasıl bir şey lan? Fuck. Neyse. Kullan tuşu. Beyler, bilen varsa kullan tuşu nerede? Kontroller. <laughs> Aç. Ayarlar, kontroller değil. Komşu, satın al. Yok. Zaten beleşe oynuyoruz lan. <laughs> Beyler, bunu yapabilen varsa e, yorumlarda söylesin. Çünkü ben mal gibi yapamıyorum bunu. Evet komşu. Beni orada bekliyor mistik komşumuz. Gel bakayım sen. İşte şimdi git. Tamam. Hazır. Geliyor. Geliyor. Ya Fred bir vardı ben. Keşke onu indirseydim. Oğlum ben buna dayanamam ki. Ana, ana, ana geliyor. Komşu gelme. Neyse, şimdi komşunun evine de alacağız zaten. Bir tane alalım. Of. İlk başta kırmızı anahtarı almak istiyorum. Apotex abiden öğrendiğim bilgilere göre kesinlikle çok öğrendim. Ama bu iki saat sürecek şimdi. Oralara hazırlan. Bir şey yap. Her şeyi yap anasını satayım. İki saat sür. Ya düş. Hi. Hadi. Olmadı. Bir son gelecek şimdi, düdükleyecek beni. Ha. Gıcık oldum. Koy şunu. Allah'tan annemin telefonundan oynuyorum. Tablete atmadım yoksa boku yerdik. Benim tablet dünyanın en yavaş insanı olduğu için. Yani genellikle kendisini az şeyli. İşte şimdi git. Bruh. Gördü beni.
Gördü geliyor. Komşu beni görmeden hemen çıkalım. Çık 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 çık. Aa, lan çıksana. Adam gelecek. Çık şuraya. Bu adam zaten manyağın teki. Hiçbir bok beceremedim şuraya gir. Öf, video biraz uzun olacak. Evet. Zaten geçtim adı. Neye girdim ki şimdi ben buraya? <laughs> Ya mal mıyım ben? Ben buraya niye girdim abi? Aşağı inelim. Aa, ben böyle bir tezgaha kanmam. Hiç kimse beklemesin bunu. Hadi, hadi geberdik. Tamam, çok hoş. Şimdi tekrar gidelim. Abi asıl Aa, enayi. Göremedi beni. Hı. Anne dur. Dur dur. Ula dur. Ana dur dur. Olmadı. Hiç sevmedim şurayı ya. Abi en küçük olduğum yer şurası. Tamam. Aha. Hiç göründüğü gibi kolay değilmiş. Ben malım. İyi. Ben bir tanesinde bir şey vardı. Şundaydı. Elma resmi. Şey. Aa. Bak yavaş. Oh. Tamam. Ne açtım ben? İyi. Bunlar dandik resimler. Ne? Aa tamam. Anladım. Az bir şey sonra açılmış. Kapı ya da kapıyı kapatalım ki. Kapı yok burada. Tamam çok hoş. Burada kapı yok. Burada dur şuraya. Tamam.
Oo, komşunun balkonu. Oğlum bizim balkondan daha büyük lan bura. Çok hoş. Neyse. Aç şurayı. Evet, çok çok hoş. Hiçbir şey yok. Ne var? Tamam, bunu almakla başlayacağız. Şimdi bunu almak için bana şemsiye lazım. Gel buraya. Buh. Buh yapacağız. Buh. Eee. Bugün unut. Yeah. Kırmızı anahtar. Çok hoş. Ama şöyle bir bokluk var bu işte. <laughs> Arkadaşlar ben burada bırakıyorum. Görüşürüz. Tekrar gelirim.